Karşınızda pro oyuncu. Kendisi yerden 50 blok yukarıda ve yeşil kısımda su, turuncu kısımda slime, kırmızı kısımda saman balyası olacak. Bunları altına koyarak ölmeden atlarsa ona Minecraft Premium alacak. Pro oyuncu hazır mısın?
Evet.
O zaman atla. Tebrikler, birinci bölümü başarıyla geçtin. Slime ile MLG yapabilecek misin?
Taksim.
Görelim, atla bakalım.
Başardım ben.
Tebrik ederiz, gerçekten iyi yaptın. Ve en zor aşamaya geldik, hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, atla. Arkadaşlar 3 saniyemiz var. Eğer şimdi abone olursanız pro takipçime premium alabilirim. Abone olanların yeni telefonu ve bilgisayarı olsun. Amin.